Efendim merhabalar değerli Tempo T V izleyicileri. Yeni bir Türkiye Konuşuyor programına karşınızdayız. yüz yetmiş üçüncü bölüm olmuş. Sayın Toprak da anımsattı. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmeleri yüz yetmiş üç bölümdür. Bu ekranlardan, Tempo T V ekranlarından tüm dünyaya aykırmaya çalışıyoruz. Özellikle bizi ilgilendiren bölümü tabii Türkiye'nin ufkunun kapanmaması yönündeki gelişmelerin bu ekranlardan e, her hafta olduğu gibi bu hafta da gündeme getireceğini ifade ederek konuya girmek istiyorum. Bu haftaki konuğumuz yine hemen hemen her ayın ikinci ve üçüncü haftası tüm gelişmeleri kendi gözüyle, uzmanlık gözüyle değerlendiren terör ve güvenlik uzmanı, aynı zamanda Anadolu Kardeşlik Teşkilatı Genel Başkanı Sayın Murat Toprak. Onunla birlikte bu haftaki bize ayrılan zamanı doldurmaya çalışacağız. Sayın Toprak, doğru mu ifade ettim?
Teşekkür ediyorum. O yüreğinizin güzelliğini kameralara yansıttınız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir mukabele. Efendim hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Yoğun çalışma temposu içerisinde ayağımın tozuyla Ankara'ya indim. Ee, kısa bir istirahatten sonra da e, yanınıza gelmek şerefine nail oldum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız. Anadolu'daydınız, sürekli sahadasınız, öyle ifade edelim. Şimdi tabii Türkiye'de çok hızlı gelişmeler ve değişmeler yaşanıyor. Bu gelişmelere ayak uydurmak da gerçekten zor. Ee, nereden başlayacağıma tam emin değilim ama e, ben şuradan başlamak istiyorum. Tabii dünyanın bir numaralı konusu Gazze'de. Yani İsrail'in, e, katil İsrail devletinin e, Gazze'deki e, suçsuz e, İsra- e, efendime söyleyeyim Filistinlere yönelik saldırısı dün de sürdü. Ama bir temizlik harekatına başladı. Buradan başlamak istiyorum. Ne görüyorsunuz İsrail'in oradaki e, sürdürdüğü katliamı nereye kadar?
Yıldız, e, Suriye konusuyla İsrail konusundan başlarsak, e, İsrail'in önündeki en büyük güç, düşman olan güç, birinci sırada Suriye, ikinci sırada Türkiye vardı. Maalesef Suriye'yi kendi elimizle, ülkemizin izlemiş olduğu politika, politik hatalardan dolayı ki şu anda e, muhalefet gibi görünen Ahmet Bey var biliyorsunuz, Ahmet Davutoğlu muhalefet gibi görünüyor ama aslında e, AK Parti ile ilgili çalışmalar yapan bir insan. E, onun başbakanlığı döneminde ne oldu? Suriye lav edildi. Bu hale geldi. Emevi Camii'nde namaz kılacağız diye Müslümanların, inançlıların, dindar insanların duyguları sömür, sömürüldü. Suriye parçalandı ve İsrail'in bir düşmanı yok edildi. Suriye ilk parçalandığında, yani bu Golani, Colani, Şara ne derseniz bu teröristin, kravatlı teröristin Şam'a girdiği anda İsrail nereye girdi? Golan Tepelerini ele geçirdi.
Direkt üs kurdu. Ve dolayısıyla önündeki düşman e, e, engeli kalkmış oldu, birinci düşman. Şimdi geldi ikinci düşman. Neresi? İran. İkinci düşmandaki İran'la ilgili olan bir yoklama çekildi. Yani bu e, demografik yapısı değiştirerek İran'ın, aynı bizde yapıldığı gibi, orada bir sürü e, ırklardan insanlar var. Hani Kürt var, Arap var, e, Pers, Persler var, Azerbaycan Türkleri var.
Pers var İran'da. Azer
Tabii bunlar kendi içlerinde bloklar halinde bölünerek e, ülkenin yönetilmez bir hale getirildi.
bölündüler mi onlar? Yani İran'da sorun bu mu?
Tabii şu an şu an itibariyle İran'da baskı rejimiyle oradaki halk tutulmaya çalışılıyor. Yani e, ve bununla ilgili de bazı tavizler veriliyor. Hani halkı rahatlatmak için ne oldu? Mesela kadınların başlarının açılmasıyla alakalı esneklikler tanınıyor. E, son günlerde araç kullanabilme durumları söz konusu olacak.
Ehliyet almalar.
Ehliyet alma durumu. Aynı Arabistan'da yapıldığı gibi, Suudi Arabistan'da gibi çalışmalar var ama e, temel taşı oynatıldı. Ve bu demografik yapısının değişmesiyle birlikte de ülkenin içine kadar Mossad ajanları aracılığıyla içerideki işbirlikçileriyle birlikte dronlar sokuldu. Bizim ülkemizde olmadığını nereden biliyoruz? Ankara'nın göbeğine bu dronların girmediğini nereden biliyoruz? Veya İstanbul'a girmediğini, İzmir'e girmediğini nereden biliyoruz? Bunları bilemeyiz. Çünkü ülkemizdeki mülteciler adı altındaki bu sessiz işgalcilerin ne yaptığını bilmiyoruz. Biz, ben bir Türk milletinin ferdi olarak bunlar ne yapıyor, ne iş yapıyor, ne iş çeviriyor bilmiyoruz. Ülkeye gelen Afganlar nerede? Bu Afganlar ne iş yapıyor? Şimdi orada e, Afganların bir aidiyet duygusu olmayan bir millettir. Hiçbir topluma, hiçbir toprağa aidiyet duygusu yoktur. Kendi vatanlarına dahi yoktur. Bunların sadece tek derdi vardır. Kendilerine göre oluşturdukları bir İslam dini, kitabı değil bakın, bir İslam dini, ona göre de hareket etmek. Yani onlara göre biz Müslüman değiliz. Çünkü onların inanışlarına göre biz yaşam, yaşamıyoruz. Biz e, Kur'an dışı yaşıyoruz onların deyimine göre. Fakat bakıldığı takdirde ilk sureden son sureye kadar, ilk ayetten son ayete kadar kimin nasıl yaşadığını Allah-u Teala da biliyor. Biz Türk milleti de biliyoruz. O yüzden bu aidiyetlik duygusu olmayan bu Afganlar nerede? Ne iş yapıyor? E, çeteler mi kurdular?
Nereye varmak istiyorsun? Nerede derken herhalde elinizde bir takım bilgiler var.
Şimdi bunları açıklayacağız fakat söyleyeceğiz e, zamanı geldiğinde hepsini. Şimdi e, bunları ya, birden söylediğimiz takdirde dedim ki ya geçen programda yirmi bir yirmi yedi günde e, bizim insanımız her şeye alışıyor diye. Bu sığınmacılar da alıştılar biliyorsunuz insanlarımız. E, artık yollarda Suriyelileri görüyoruz, Afganları görüyoruz. E, semtlerde Esenler olsun İstanbul, Esenciles diyorlar mesela oraya. Oradaki Türk yok ya.
Maalesef.
Arapça, Arapça konuşuyor. Ya tamam da bizim bir anayasamız var. Bizim bir anayasal özgürlüğümüz var. Biz bu toprakları kanımızla, atalarımızın kanı sulanarak aldık.
Bedeli
Sevr, Sevr Anlaşması'nın o haritayı gözünüzde canlandırın arkadaşlar. Sevr Anlaşması'ndaki bölünmüşlükler, ülkelerin e, topraklarımızı işgal ettiği durumları gözünüzün önüne getirin. Bunlar süpürülerek, oradaki atalarımız canlarını vererek, analar evlatlarını kınalayarak, kınalı kuzum diyerek askere göndererek, on beşlikler diye türkü var, dinliyorsunuz radyolarda ama on beşlik nedir?
cepheye gönderdiler.
Tokat'taki on beş yaşındaki çocukların askere gelmesidir. Orada şehit düşmelerdir. Hepsi on beş yaşında. elli yedinci alay gerçeğimiz var bizim. Hani Hollywood filmlerini hayranlıkla seyrediyorsunuz ya. Bir Lawrence var mesela, İngiliz Lawrence'in adı, ya adamın filmi ülkemizde gişe rekoru kırmış ya. Yaptıkları bu film. İngiliz Lawrence, Ara, Arabistanlı Lawrence diye. Ya arkadaşlar, Allahu Teala'nın verdiği şu aklı kullanın. Senin kimlerin var biliyor musun? Kutular ara, Amare'de İngiliz'i otuz üç yüz kişiyle sokmayan, kaleye sokmayan paşamız var bizim. Bizim Fenerbahçe Spor Kulübümüz var. Ülke işgal altındayken topçular top oynarken arka taraftan sandıklarla, kayıklarla Anadolu'ya silah kaçıran futbolcularımız var bizim. Kahramanlarımız var. Ermeniler, Ermeni çetecilerle karşısında durup da tek tokatıyla yere seren, vatan savunmasına ilk kurşunu atan Hasan Tahsinlerimiz var bizim. Sizler kimlerin filmlerini kimlere kahraman diye yutturursunuz ve bunları sizler izliyorsunuz ve bunlara para veriyorsunuz. Bu dijital platforma para vermek, dijital platformdaki filmlerle alakalı olarak da seyretmek arkadaşlar bu münafıklıktır. Buna münafık derler. Ben açıkça söylüyorum, açın dini okuyun. Münafıklıktır. Dijital platformlar dahil olmak üzere kendi öz kültüründen uzaklaşmak, kendi Türk kimliğini yok saymak, hiç saymak bence akıl tutulmasıdır. Yani öz eleştiri yapacaksak.
Efendim çok olumlu ve yerinde gidiyorsunuz. Size katılıyorum. Destek verme adına birkaç cümle söyleyeyim. Özellikle bu tabii popüler kültürün, yani Türkiye teknolojinin e, iki bin yirmiden itibaren, daha doğrusu e, iki bin ikiden itibaren girmesiyle birlikte dijitalleşme teknolojisinin artmasıyla birlikte cep telefonlarının da çoğalması ve çocukların evdeki e, ya da bireylerin e, dijitale olan ilgisinin artmasıyla platformlar çıktı ve platformun geçmişi fazla değil. yedi sekiz yıllık geçmişi var biliyorsunuz. Açıyorsunuz bir sürü platform. O platformlarda da Siyonistlerin e, subliminal mesajlarının verildiği filmler yayınlanıyor. yüzde yüz katılıyorum. Bir Atatürk filmi o kadar izlenmemiş, hasılat kılmamış gibi. Daha da büyük tabii ki bizim e, kahramanlarımız var, milli kahramanlarımız var. Oradan başlarız, oradan devam edelim.
Şimdi bizim milli kahramanlarımızdan bir tanesi.
Yani
Şimdi
lütfen tabii. Neden böyle oldu? Niye buraya gelindi?
şimdi ben e, Yayla Dağı'ndan gelirken e, aklıma bir haber e, seyrediyordum. Haberde Sayın Cumhurbaşkanımızın bir öz eleştirisi Söyledi.
Ne neler
Adalet Şurası'nda, Şurası'nda yapmış olduğu bir öz eleştiri gerçekleştirdi. Diyorduk işte FETÖ'ye biz UYAP'ı verdik. E, maalesef FETÖ'cülere kaptırdık. Bunu kaptırmamayı başaramadık. Bu bizim başarısızlığımızdır dedi. Şimdi böyle bir öz eleştiriyi duyunca dedim ki acaba Sayın Cumhurbaşkanımız başkan hangi konularda öz eleştiri yapmıştır diye bir araştırma yaptım. İnceledim.
öz eleştiri yapıyor Sayın
Evet evet baktım çünkü güzel bir şeydir. Öz eleştiri yapmak çok güzel bir şeydir. Çünkü bunu yapabilen insan otokontrolünü sağlar.
diyorsunuz.
Otokontrolünü sağladığı zaman da vatanına, milletine hakim bir şekilde onların refahı için çalışır. Sonrasında devam ettim ben. Baktım neler yapmış öz eleştiri olarak Sayın Cumhurbaşkanımız. Bakın bunların hepsi kendi ifadeleri. Yani biz herhangi bir katlama, ekleme veya abartı falan yapmıyoruz. Burada mübalağa yok.
Buyurun.
Ergenekon kumpası öz eleştirisi. Şahsım başta olmak üzere tüm ülke yanlış yönlendirildi, aldatıldık diyor. Balyoz kumpası. Samimiyetle söylüyorum, suçluyla suçsuzu, gerçekle yalanı, doğruyla yanlışı aynı kefeye koyduk. Şahsım başta olmak üzere kandırıldık dedi. Bak aynen böyle söylüyor. on yedi yirmi beş Aralık. Başbakanın telefonlarını dinliyorlar. Bakanları dinliyorlar. Pensilvanya'daki zatın kuyruklu yalanlarına inandık. Başkalarının hesabını çalıştığını bilemedik. İyi niyetimizin kurbanı olduk diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. FETÖ ile ilgili olan başka bir öz eleştirisinde diyor ki, aynı menzile gidiyoruz diye müsamaha gösterdik. Allah dedikleri için müsamaha gösterdik. Açık konuşuyorum. Ben şahsen bunlara yardımcı oldum. Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız var. Rabbim de milletim de bizi affetsin diyor. on beş Temmuz'la ilgili olan öz eleştirisi, biz bunları otuz dört yıl öncesine kadar iyi niyetle takip ediyorduk. İtiraf etmem lazım, iyi niyetimizin kurbanı olduk. Gerçekten safmışız, aldanmışız diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor bunu. İlk açılımla ilgili öz eleştirisi. Şimdi ikinciyi de bekleyin yani, bu ikincisinde de bir şey yok. Yani komisyon boş. Emin olun bundan. Komisyonda hiçbir şey yok. Kavga, dövüş, iç çatışmaları boş. E, devam ediyor gırla. E, ama sonuç e, bir baskınla veya diretmeyle olabilir ama komisyona bırakılırsa hiçbir şey olmaz.
Sonuç alınamayacak mı? Onu mu demek istiyorsunuz?
İlk açılımla ilgili özel hemen geçeyim. Bir de komisyondan bahsedeyim kısa, ondan sonra da e, takdir sizin. İlk açılım öz eleştirisi yanlış anlaşılmasın. Bize silahları bırakma sözü vermişlerdi. Biz de üzerimize düşeni yaptık.
P K K için bu.
P K K için diyor. Hani üzerine ne düştü, ne yaptığını söylemiyor ama tabii. Ama sözlerini tutmadılar. Bize yalan söylemişler diyor.
O P K K da yalan söylemiş.
Kandırılmış.
Yani kanmış.
Var.
Hukuk ve adaletle ilgili olan öz eleştiride diyor ki biz yanlış yaptık. H S K'yı denetleyen mekanizma vardı. Biz bunu kaldıralım dedik, kaldırdık. Ama yanlış yapmışız. Eğitimle ilgili öz eleştiride eğitim maalesef mesafe kat edemedikçe üzgün olduğum bir konudur. Kültürle ilgili üzülerek söylüyorum ki kültür sanatta mevcuda bile sahip çıkamadık diyor. Bunların hepsini Sayın Cumhurbaşkanımız diyor. Ekonomi, bazı konularda mesafe kat edemedik. Reel faizi düşüremedik. Bu bir öz eleştiridir diyor. Yüksek faizler ağrıma gidiyor. Faize dair sistem devam ediyor. Şahsen krizler karşısında şaşırmadığımı ifade etmeliyim diyor. Sanki ülkeyi Süleyman Yıldız yönetiyor.
Evet, öz eleştiri tabii bir insanın öz eleştiri yaparak kendi hatalarını kabul etmesini ve erdemlilik olarak görmek lazım Sayın Toprak. Yönetmenim de uyarıyor son üç dakika. Ee, tabii Türkiye'nin bulunduğu noktada, geldiğimiz noktada dış borcuyla, iç borcuyla, içteki karışıklıkta, işte mültecilerin burada yarattığı sorunlar iyi yönetilmediğini biz değil, başkaları da söylüyor.
Şimdi Sayın Yıldız ortalama, tamam, ortalama ortalama zekaya sahip olan her insanın ırkı, dini, milletine olduğu önemli değil.
Son sözlerinizi alalım mı? İnsan olarak.
İnsan o, insanın şu soruyu sorması lazım. Kardeşim o zaman siz ne yaptınız? Neyi başardınız?
Evet, neyi başarmışlar? O var mı?
Hiçbir şey. Adaletten ekonomiye, <laughs> işsizlikten esnaf ve çiftçilere, eğitimden silahlı kuvvetlere, diplomasiden kültüre ve sanata kadar her konuda sıfırı tükettik.
Ama şu var, şunu eminim Albayraklar'ın siz, siz de alanınız tabii ki şeye, askeri teçhizata, silaha,
Tabii Kaan uçağımız var. Tabii ki tabii. E,
bu, bunlar, bu çalışmalar var.
tabii ki var. E, bunların yazılımlarının neye ait olduğunu mutlaka Selçuk Bey bunları bize açıklayacaklar. Yani uçak, biz zaten uçak yapıyorduk. Bunu
Ama reklam yapıyorlar işte, uçak yapıldı, tank yapıldı vesaire gibi.
ya tabii ki yapsınlar.
Bunlar.
Yani Katar'da sattığımız tank palet fabrikasından biliyorsunuz biz tank alıyoruz. Paletlerimizin ta, ta, tamirini yaptırıyoruz. Uçak yapıyoruz. Doğru söylüyorsunuz. Bizim uçağımız var, füzelerimiz var, uydumuz var Göktürk. Hani uyduyu nereden gönderdik? Fransız Guyanası'ndan gönderdik biliyorsunuz. Hani bizim fırlatma rampamız da yok. O, e, gökteki uyduların, havada uçan uçakların, Kaan uçağımızın yazılım sisteminin nereden olduğunu bunu açıklaması gerekiyor.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
F otuz beş göremiyor diyorlar ya.
Tabii zaten iyi yönetilmediğini kamuoyu da biliyor. Ee, gerek
O zaman son cümleyi şöyle bitireyim. Gülerek bitirelim. Ee, tabii mutlu olmak güzeldir.
umut, umutlu olmak lazım yani. Bir de bu ülke bizim. Bu ülkede bedel ödedik.
Şimdi Sayın Müjdat Gezen'i yani seversiniz, sevmezsiniz. Ee, ama iyi bir oyuncudur. Öğrenciler yetiştirir. Sanat camiası adına, Türk sanatına katkıları da olan bir insandır. Onun bir hatıratından bir e, yazı aldım. Yani onu okuyayım hemen.
Müjdat Bey'in telefonuna e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan yarın saat on beşte Karşıyaka Spor Salonu'nda siz değerli Bingöl halkıyla buluşacaktır diye bir mesaj geliyor. Genelde oluyorlar ya, seçim zamanlarında mesajlar geliyor telefonlara, il başkanlıklarından. İlk kongre, kongremize katılmanızı bekler, saygılar sunarım diye dönemin Mehmet Hanefi Güler, AK Parti Bingöl İl Başkanı tarafından mesaj gidiyor.
Mesaj
Tabii tabii. Bununla da yetinmiyorlar. Ee, Çalışma Bakanı tarafından da aynı şekilde bir mesaj daha gidince Müjdat Bey de işi ciddiye alıyor. Şöyle bir cevap yazıyor. Yarın beni Bingöl'e bekliyorsunuz. Fakat yarın İstanbul Matine'de Artist Mektebi komedisinde oynayacağım için bu komediye katılamayacağım.
diyor.
Teşekkür ediyorum.
Ee, bunu Sayın Gezen mi açıkladı? Müjdat Gezen mi?
Evet, Sayın Müjdat Gezen'in hatıratında
Tabii şimdi toplu mesaj atıyorlar ya, bazen yanlış yere <laughs> yanlış yere. Efendim bir program daha sonuna geldik. Tabii ki e, bu e, bize ayrılan zaman bu kadardı. Sayın Toprak'a verdiği e, tabii gündemlerle ilgili bilgileri çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Sayın Yıldız. Sağ olun.